ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Giyecek temiz elbise bulamayan kişi namazını nasıl kılar? Mesela bir yere gittiniz, elbisenizin tamamına veya bir kısmına necaset bulaştı. Bu kişi nasıl namaz kılar? Hanefi mezhebine göre elbisesinin dörtte üçünden fazlasına necaset bulaşan kişi iki şekilde namaz kılar. Temiz bir elbise bulamaması durumunda. Birincisi, bu elbiseyle, yani necaset bulaşan elbiseyle namazını tam bir şekilde kılar. İkincisi ise bu elbiseyi çıkartıp oturarak ima ile namazını tamamlar. Evla olan necaset bulaşan elbiseyle namazını tamamlamasıdır. Ancak bu kişi bir elbise bulsa, yani bu necaset bulaşan elbiseden hariç bir elbise bulması durumunda bu elbisenin de dörtte biri veya dörtte birinden fazlası temiz olması durumunda necaset bulaşan elbiseyle namaz kılması caiz olmayacaktır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.